Merhaba arkadaşlar ve Kiraz Gaming'in bir başka videosuna daha hoş geldiniz. Bunu söylemeyeli bayağı olmuştu. <laughs> Ee, bugün sizlerle bir oyun deniyoruz. Daha sonra benim oynadığım bir oyun. Ee, sizle beraber de oynamak istedim. Hmm, hangi karakterin hikayesini yapsak? Ana karakterden başlayalım abi.
Philia!
Skullgirls diye bir oyun oynuyoruz şu anda. Ee, pek kid friendly olduğu söylenemez karakter çizim stillerinden dolayı, görürsünüz zaten de. Ben inanın bana <laughs> konusu için oynuyorum vallahi diyorum. Çok güzel dövüş mekanikleri var. Severiz bu tarz oyunlar.
Well, well, well.
Brawlhalla'dan gördünüz zaten.
What have we here? Let's say I buy you a real drink, sister.
Ups, amanın. Ee, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
I've already got a drink, thanks.
Tamam, benim yerime konuştu kızın sesi de amma kalın ha.
Uh, quite the deep voice you got there, little lady. But it's cool.
<laughs> Severiz böyle şeyleri.
That's it. You had a chance to walk away.
Ups.
A parasite?
Amanın. Aa, Allah çok sesli. Tamam, ekstra küçük <laughs> fan servis yapmana gerek yok oyun.
Samson, you've gotta stop doing that. You're drawing.
That creep was asking for it.
Haklı valla.
No one lays a hand on my host.
Uuu, sahiplenici.
No one.
I know you mean well, but I can take care of myself.
Kro erkek. Severiz bunları.
Anyway, where to next?
Haklı. Bireysel bir kadın. Kendi kendine bakabilir herhalde.
We need leads on the Skull Heart. I've got to.
It's definitely in New Meridian.
Ya oyun kendi konusunu çok iyi anlatmıyor. Dürüst olayım. Böyle kenarlardan köşelerden toplayarak anla- algılaman gerekiyor.
With all these Skullgirl rumors floating around, I bet we can find a lead just by looking for trouble.
Belki herhalde kitabı falan vardır. Belki kim bilir yani, bu tarz şeylere çok bakmadım. Sadece dövüş mekanikleri çok hoşuma gidiyor bu tarz oyunlarda.
Fine, we'll do it your way.
Bakalım tabii hatırlıyor muyum? Son zamanlarda çok fazla Brawlhalla.
Don't have time for this.
Brawlhalla değil, çok, çok fazla Minecraft oynadım.
This battle is all in the mind. Action!
Brawlhalla'yı bile unuttuk. Bakalım.
Napalm toss.
Bunu şöyle eğilerek vuracaksınız bu oyunda ama bunun kendisi de çok zor, biliyor musunuz? Vallahi diyorum. Biz arkadaşlar Tuna'yla çok oynadık bunu. Tuna tabi it ol it. Durmadan hep aynı hareketi yapıyor. Menzilli karakterler alıyor. Ona karşı oynamak çok zor oluyor. Ama böyle bir iki biz de combo yapmayı biliyoruz. Ama bu karakter çok iyi değilim ya. Şu an iyi gibi gözükse de. Acaba hangi zorluk yaptım botları? Çok kolay olmaz umarım. Çok çünkü bayağı oynadım ben bu oyunu zamanında. Çünkü bana şeyi hatırlatıyor. Ops. Bayağı iyi combo. Şeyi hatırlatıyor ya. E, ha- oyun çok bilinen bir oyun değil dövüş piyasasında. E, yani en azından Street Fighter kadar, bir Tekken kadar bilinen bir oyun değil. Benim çocukluğum ya. İlk oyunum dövüş oyunu Tekken'de. Ama e, bu bana e, özellikle şeyi hatırlatıyor. Ç- Belki bazılarınız biliyordur.
Time to put on a show. Action!
E, S N K'nin Neydi ya? King of Fighters. King of Fighters anımsatıyor. Onların da oyunları var. Belki onları da çekerim de onlar çok zor ya. Hani bunu bu onun yanından bile geçemez. O kadar yani. Hani en zor zorluğu açsam belki ama o, o zaman da benim skill'lerim yetmez. <laughs> Robot tarafından dövüldüğümü görmenizi istemiyorum. Multiplayer'de girebilirsiniz bu oyunda. Yüksek ihtimalle yani ben bir iki kere girdiğimde bayağı böyle elemanlar bayağı hani tanrı gibi oynuyordu. Pat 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 direkt aklınızı alıyorlardı. Ondan dedim riske atmayayım. Ama bu karakter de çok pasif oynuyormuş. Bu ilk main'imde. Cerebella değil mi? Aynen. Ama aa lan şaka yaptım. Allah. Pota kaybettik lan. İşe bak.
Had enough?
Hay şerefsiz. Yetti artık lan, bu ne?
On the no autograph.
Aynı hareketi yapacağım artık. Birazcık klavye... Lan gel buraya. Artık yetti. Acaba bu karakterin kendisi falan mı çok iyi? Aa, hep bu hareketi yapmazsam şerefsizim var. Ya bu arada hep bu hareketi yapmayacağım. Şimdi Ozan şerefsizsin falan demeyin de. <laughs> Ama çoğu zaman onu yapacağım. Bak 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 bak. Bak. Uzak dur karı.
I've had worse.
Tabii ki daha kötülerini gördün ama yetti artık. Ablacım ölür müsün? Ölmezsen kafayı... Abi canın yok, canın yok. Canın yok. Ölürsem kafayı yerim. Canın yok. Ah Allah'ım. Of. <laughs> Bunda, ka- bunda kaybetseydim amma dalga geçilirdi var ya. Ah. Allah.
Get ready, Philia.
Teyze geldi.
I don't think we can get away from that thing.
Ayıp oluyor.
Ready, Samson. But why does it know me?
Ben sana team desem mutlu olur muydun abi? İnsanları dış görünüşüne göre yargılamayın arkadaşlar. Çok ayıp. Saygısızca. Ay ama bu da biraz şeymiş abi. <laughs> Ay bu şerefsiz. Bu kötü karakter ya. Buna kaybedersem cidden tüm onurum yok olur yani. Vurmayı bile bilmiyor bu. Allah biliyormuş. Nothing mi? Gel sana Nothing'i göstereyim ablası. Abi tamam. Şöyle kombolar yapıyorduk eskiden. Ondan sonra bak bunu yapıyorsunuz abi. İlk önce bak hep eğilip sa- saldırıyorsunuz. Herkes onu yiyor genelde. Ama bu vurmuyor ki. <laughs> Tamam, böyle uçan elemanlara karşı eğilip vuramıyorsunuz ilk önce. Şimdi bunu yaptıktan sonra şunu yapıp hani böyle adamı yukarı atıp aparkat atıp ondan sonra da şey yapıyorsunuz. Havadan bir tane ağır hareketle vuruyorsunuz. Ee, klasik kontrol skill'ine sahip. Bende maalesef e, kol yok. Ama kolla oynanıyor mu onu bile bilmiyorum. Allah. Lan. Peki bende de o tarz şeyler olması lazım.
<laughs> Varmış, aferin. Hadi bir daha. Yeah. Boom. Nice. Havalıydı. Okey.
Good job, kid!
Ee, klasik altı buton scheme'ine sahip. Ee, orada küfür etmedim.
Hurry, Filia.
İngilizce bir kelimeydi.
Let's get out of here before that thing wakes up.
<laughs> Ee, iki light attack, iki medium attack, iki R attack.
Samson, who was I? Why does this poor girl know me?
Ha, bizimki anılarını kaybetmiş.
Uh, don't know.
Onları almaya çalışıyor.
It's clearly insane. I wouldn't worry about it. Damn it, she's getting up. Need to get out.
Allah, bu kötü adam filan.
Filia,
Ha yok, hayır, bundan şey yapıyormuş.
It's me, Carol.
Adım Painwheel yazıyor ama hadi Carol olsun bakalım.
Carol?
Allah. Jumpscare. Ups, anılar geliyor. Anılar geliyor.
Carol, is that really you?
Odur odur. Yavrum hadi biz boss'la kapışalım.
Wait, Carol! Don't go!
Allah gitti zaten. İyi oldu.
She's gone.
Just great. No.
Sorry, Samson, but I need answers. We're going to follow her.
Hadi bakalım. Takip edelim. Belki Skull Heart'a götür. Allah! Bu karakter çok iyi abi ya. Miss Fortune.
Cameras rolling and action!
Bir gün cidden bu oyunu oynarsanız ilk bunu alın. Yani çok be- basic friendly bir karakter. Yani masterlaması zor. Ben nereden bileceğim yani tabii bu oyunun şeyi değilim de. Hani oynadığım kadarıyla masterlaması zor ama random oynaması da çok kolay. Filia'nın mesela o kadar kolay değil. Filia şu anda oynadığımız karakter. Tabii bunun bir böyle kopyası gibi bir şey var. Fukua diye. O benim en sevdiğim karakterden. Onu oynamak çok kolay. Okey. Yine bak. Aa, bu hareketi şey yapabiliriz. Bu hareket iyi.
Heading home.
Allah. Kafası falan kopuyor. Bu da şeye benziyor ya. Tekken'deki Eliza. Ay, Eliza diyorum. Alisa'ya benziyor. Abi yapma. Öl. He, aynı hareketi spamlayarak.
Maybe next time.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Hangi zorlukla açtım bilmiyorum ya. Oyunumu unuttum ama elime bildiğiniz veriyorlar.
Another failed experiment.
Ups, bu ablayı hızlıca geçmemiz gerekli. Ayıp oluyor, ayıp oluyor. Ekranda gösteremeyiz o tarz şeyleri.
The Skull Heart?
Herkes genç burada.
You
Tamam, bunu gösterebiliriz. Bu sakin bir yenge. Yani yenge diyebilirseniz artık. <laughs> Tipe bak, Allah Allah, cehennemden gelmiş Dabbe.
Who will our star be tonight? Action!
Uzak dur Dabbe. Aa dur lan, iki kişiler. Oğlum haksızlık. Bak bir de menzilli saldırma, tilt oluyorum. Menzilli. Gel lan buraya. Bu karakter kopya karakteri böyle. Herkesi taklit. Sen... Abi hasar mı yiyeceğim onu? Oha. Abi bu throw'lar bayağı güçlü ya. Throw yapalım. Oha, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. İki kişisiniz. Kötü oynamanla. Abi hayır, blok. Zıplamışım tam son saniyede. Abi bunu kazanmak çok zor olacak. Hadi bunu kazandık. Final boss'u nasıl yeneceğiz?
Hay. Yedim şimdi aklını. Abi bir kere daha range daha, bir kere daha yap. Bir kere daha yap. Hadi hadi bir kere daha yap. Hadi. Lan nasıl? Yedim seni. Değişmene de izin vermeyeceğim. Nice. Nice. Bu bizde arkadaşlar. Güvenin bana. Allah. Twitch, Twitch abla geldi. <laughs>
Don't even try.
Bize Twitch'e başlama. Oo ne yapıyorum lan? Aa.
Rigger?
Hadi bir daha. Ama, ama her şeyi bloklarsan oyunun hiç zevki çıkmıyor biliyor musun? Ben de, ben de hep aynı şeyi yaparım lan. Ne yapacaksın? Hadi. Hadi.
I'll patch it right up.
Parasını OnlyFans'dan kazanan abla. Gel lan buraya. Yedim seni.
Don't even try. Don't even try.
Ha öyle diyorsun da şimdi yiyeceğim aklını. Biz de bari Twitch başlayalım ya. Twitch'te para iyi arkadaşlar. Nice. Birazcık cheese'leye cheese'leye kazandık da. Ee, kazanmak kazanmaktır abi, çaktırmayacaksınız.
Are you sure about this, kid? A Skullgirl is no laughing matter. We're strong now. A real team.
Oo, beş altı tane fight attık, direkt best oldunuz, aferin.
Even so, I ain't so sure.
We've got to try, Samson.
İnandım ben de şimdi.
I need answers, and this is the only way.
Hadi bakalım. Buranın müziği çok iyiydi. Doğru hatırlıyorsam. Allah, merdivenden iniyoruz. İniyoruz. Hop. Allah, Skullgirl. Loli. Loli. Klasik. Merhaba. altı yaşında gözüküyor olabilirim ama altı yüz kırk altı yaşındayım.
Philia, we meet again. But why?
We've met before?
Acaba niye?
Tell me, Skullgirl, who am I?
I only know one thing about you, Philia, and it is Medici blood flows through your veins.
Kimiz bakalım? Neymiş o? Medici kim peki?
The blood I have sworn to spill.
Allah. Yenge sinirli. Uuu. Aman ke. Aa, gözler şey, şekilleri şey birleştirince kuru kafa yapıyor. Tatlı.
I'll wipe all whores from this world, starting with you.
Oh shit. Hadi bakalım.
Ladies and gentlemen, it's showtime!
Bunu yapabilecek miyiz acaba? Çok zor olacak bu. Bunu vurabilirsem. Aa, vurmadı bile.
Go forth. Out of my way. Be afraid. Die.
Özlemişim ama oyunu ya. Cidden çok Allah.
From your grave.
Lan bırak beni. Mutant.
Die.
Çok hoş bir yapısı var. Abi.
Die.
Düzgün saldıramıyor musun?
Be afraid.
Yoksun musun bu özellikten? Allah. Dönüşüyor.
See how weak you are.
Allah. Sinirlendi.
So sure you can I'm in control.
Birazdan know your place diyecek. Abi ne yapıyorsun?
See how weak you are.
Şşş, yapma. Evlat. Evlat. Evlat.
See how weak.
Canım çok az. Evlat yapma.
Know your place.
Hayır, know your place deme bana.
Know your.
Hayır.
Know your place. Don't resist.
Hayır. Abi.
Know You dare challenge me?
Babayı yedik galiba.
You dare challenge me?
Yanlış hareketi yapıyorum çünkü.
You dare challenge me.
Bunu yapmamız lazım.
You dare.
En iyi hareketimiz bu. Allah!
See how weak you are.
O bile bir şey değiştirmeyecek. Belki bunu yaparsak. Hayır. Patlayacak. Abi çok yakındık.
Know your place.
Hadi.
Take your place.
Hayır. Saldırma lütfen. Lütfen saldırma. Lütfen. Abi ayağımızın dibinden geçti. Allah'ım of. Ending time.
Well, this is it, kid. What you gonna wish for?
Bakalım neymiş Skullheart. Ha, dilek.
I need to make this wish count.
Ölümsüz olmayı diliyorum.
I know enough about myself now to know that memories don't matter.
Kiraz Gaming'e dokuz yüz tane daha abone diliyorum.
What's done is done, and it's time to move on.
Oğlum ne diyorsun? Ben dilemeyecek miyim? Ben getirdim seni buraya kadar.
But Carol, what happened to her is my fault, isn't it?
Abi sıkma ya. Bırak işte, gönder Kiraz Gaming'e dokuz yüz daha abone.
Even if I can't remember it. So...
Bin olalım bak, daha fazla da istemiyorum.
Skullheart!
Bir milyon da isteyebilirdim.
I wish for Painwheel to have a normal life again!
Ya hayır. Ana karakter mantığı.
Your wish is pure. Almost. Healing the broken girl is noble.
Yet you seek absolution for your forgotten guilt.
Yet you seek absolution for your forgotten guilt.
Haklı.
Your transformation will be slow.
Ne ha şimdi biz mi Skullgirl olacağız?
Make the most of it.
Acaba bu oyunun yenisi falan çıkar mı ya? Güzel olur. Şimdi yeni update çıkıyor, onu biliyorum. İki tane karakter gelecek de. Acaba daha fazla olacak mı? Çizimler de çok güzel. Şey dışında. Aşırı, you know. <laughs> Objeleştirme mi denir buna? <laughs> Neyse.
Quiet now, everyone.
Missus Victoria. Oo. Ay yeni öğrenci gelmiş.
Before we begin, I'd like to introduce our new transfer student, Miss Painwheel.
Miss Payne. Abi what? What the fuck?
Hmm, must be foreign.
<laughs> Evet kesin foreign. <laughs> Ya tipe bak.
Hi everyone, my name is Painwheel.
Tatlı.
I just moved here from the labs and I like sewing and puppies and walks on the beach.
O öyle mi? Sewing mi? Sewing diye okunuyor zannediyordum ben.
Nice to meet you! <laughs>
Ey, gülümseme tamam, gülümseme. Gülümseme. Ya mutlu oldu bizimki de. Ups. Ama Skullheart öldürüyor mu bir şey mi? Aa gözü gözü.
Ay ilginç. Merak ettim. Hangisi canon ending acaba? Neyse, e, bugün Skullgirls'ü denemiş olduk. E, sevdiğim bir oyun. Umarım siz de sevmişsinizdir. Öyle valla. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.